Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ES oynayacağız. Hiç cıvıtmayalım, direkt başlayalım da. Gene VS mi atalım, ne yapalım? Hoş geldin kardeşim. Testere bulduk. Bak benim geldiğim yerlere geliyor. Bak bak bak. Oğlum çocuk daha 2 lan. Ben daha 7'yim. Şunu da al bakayım. Bak hemen lootla. Oğlum bu dolapları falan hiç açmamış. Bu daha üst katta oğlum. Bak alt kata gelirse. Oğlum kolay lan. Bu da orta katta tamam. Buraya geliyor. İki kese kaldı. Bir kese kaldı. Bitti. Buraya geliyor. Bu ölür he. Çok kötü oynuyor. Oğlum sen niye böyle kötü oynuyorsun lan he? Pişt. Bak oğlum. Ben Bu burada değil he. Burada değil bak, burada değil. Çıkaracak ha oyundan. Bak. Korkudan oynayamayız. Şimdi bir dakika. O nasıl oldu? Bir dakika. O nasıl oldu şimdi? Aferin sana. Çık lan, ben alacağım. Sen oraları tutla. Bebe. Hastasıyız debe. Bebe. Lan çık buradan. <laughs> Çık ya. Bu arada daha demin ben nasıl bir salaklık yapıp öldüm bilmiyorum. Yapacak bir şey yok yani. Oğlum dalga geçecektim. İçeri sokup ben öcüyü şey yapacaktım. Rakibime götürecektim. Bak. Ben onun arkasına geçtim. Gene beni yedi. Üst katta bu. Ben alt kata ineyim. Kaç yazıyor? Geldi bak.
Şimdi üst kata inecek. Ay üst kata çıkacaktım da. Şimdi bir dakika, ben neredeyim? Ben buradayım. Dümdüz gideceğim. Ama o da nerededir acaba bilmiyorum. Bu arada ben o kapıyı kapattım. O nasıl içeriden geçti? Kapının içinden geçti adam. Oo kanka adam 14. Adam 11 olmuş. Ben kapıda zaten dura dura maç bitti. Hadi lan bir tane kaldı. Aha. Yine geldi bak. Oho. Hadi bay bay bitti. Anahtarlarım bitmiş. Ne yapacağız bilmiyorum. Anahtarlarım bitti lan harbi, ne yapacağım ben? Benim anahtarlarım bitti diyor. Kendi hayaletim derken. Bekleyin bir şimdi. Yapıyorum. Ses.
Neyse. Başlayalım. Başlayıp baş pa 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 pa. Ben direkt ya şunu koy işte de oğlum. Bu kadar basit. Var ya şu an çok merak ediyorum nasıl bir şey. John Cena. Aşırı merak ediyorum. Dur dur. Vallahi geliyor. Bu altta ya. Normal oynayalım bence biz zaten. Zaten karşılaştığımızda dur bir dur dur. Üst kata bir gelsin. Ananı. Surata bir bak. O tip ne lan?
Şimdi ben alt kata iniyorum. Umurumda da değil. Ya tamam tamam. Dalga geçmeyelim. Bakalım nerede bu? Ha gideyim. Bye bye. Keşke sesini de ayarlayabilsek ya. Buradaki bütün keseleri toplayamadım ben. Hepsini toplamam lazım. Bak mesela burada bir tane varmış. Şurayı açsam var ya. Ya bu geliyor. Bu bir bu şimdi üst katta değil mi? Hı. Ben de şimdi üst kata geliyorum.
Şimdi bekle. Bu şimdi bir alt kata insin. Ben bir onu bekliyorum. O alt kata insin. Ben üstteki keseleri toplarım. Oradan da oyunu bitiririz işte. Tamam, bu gidiyor ya, okey. Eğer buraya gelirse bu yaratık. Bak buraya geldi. İn aşağı kurban oldum. Hadi. İnmiyor. Şimdi 3 deyince ben buradan yağdıracağım yukarıya doğru. Başka bir şey yapmayacağım. 1. Tamam, bu gitti şimdi. Nerededir? Ya ne arada ne ara bir alta bir in işte. Tamam bak bu buraya gelecek ya şimdi. Biraz bekleyeceğim. Belki alt kata iner. Heh, bak. Tamam gitti. Arkadaşlar benim de bir böyle mis gibi bir bilgisayarım olsa. 35 saatlik video. Oh mis, 35 saat. 35 saat he, 35. Böyle bir saatlik 30 dakikalık video. Oh mis. Yeni bir disk böyle mis olur. Bilgisayarım olursa bilgisayardan belki çekerim. Şurayı yapamıyorum. Tabelaların kuralını bilenler bu arada söyleyebilir mi yorumlarda? Ben bilmiyorum da. Bu arada hala unutmuşum. Öcü benim. Yani. Yani ben onun patronu oluyorum ama o gene patronuna nasıl zarar veriyor ben de anlayamıyorum. Aha lan, çıkışı bul ve kaç. Nerede bu?
Ama bu benim gideceğim yer. Aha. Geliyor. Şimdi bir bekleyelim. Testereyle ışınlansak. Tamam, üst kat alt kata ışınlanmayız inşallah. Hadi. Bitti. Bitti. 9 dakikadır bitirememişim. Neyse arkadaşlar, bu video bu kadardı. Bugün sizlerle birlikte AS ama kendimden kaçış challenge yaptık. Böyle başka oyunlar da oynayacağım. Başka oyunlar da oynayacağım. Belki challenge da çekerim. Neyse. Herkese görüşmek üzere. Kendinize çok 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 iyi bakın. Ben kaçtım. Bay bay.